Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? F C Mobile'deyiz. Yeni etkinlik gelmiş, onu inceleyeceğiz. Ondan önce bir iki de görev yaptık. Onları da alacağız hocam. Ve bedava günlük açılımlarımız var. üç bin elmas vesaire. Onları da açacağım hocam. Aktivite kısmında görevleri yaptım. Ne verir neler verir onlara bakacağım. Bu Paskalya yumurtaları da bende bir iki tane birikti aslında. Bunları da kullanabilirim. Şöyle hocam bir yumurta daha aldık. Bu saha vuruşları kısmında da bayağı etkinlik yapmış oldum hocam. yüz dokuz gen olmuştuk son videoda. Philipp Lahm'ı kadromuza almıştık. Güzel bir video olmuştu hocam. Şurayı fullleyelim. Bura bizim için önemli. Bir de chat'e de bir şey soracağım. Ona göre cevaplayacağım. Hop, bunları da alalım abi. Hızlı geçtim lan. Al abi buradaki görevleri de. Tamam. Buradaki sekiz yüze kadar gidelim. Hop, beş yüz de buradan aldık. Bayağı da elmas kastık. İlerleyen zamanlarda daha çok kasmak istiyorum hocam. Saha vuruşlarında hip hop kısmına geldik. Burada ilkini tamamladık arkadaşlar. Ve bir tane ödül aldık. Bu ikinci kısma geçmek için sanırım her gün bunu tamamlamak gerekiyor diye düşünüyorum. yüz bedava Bellingham giriş yapıyor. Bu da Bellingham'mış. Peki gelsin. Bunları takastan mı kullanayım? Neyi de kullanayım? Yorumlara yazarsınız. Caz kısmında hocam galibiyetlerimizi aldık. Artık şuradaki doksan birlik Mascherano'yu da çekiyorum. Bu da lazım bize. Burayı da aldım. Onun dışında burayla da benim işim bitti. Rock kısmında zaten işim yoktu. Diskleri bitirmiştim. Klasik kısma geldiğimizde elimizde altı tane var. Burayı zaten tamamen bitirdik. Bundan sonra Mascherano kasmak için bunu kullanacağım. Biraz daha kasılsın. Bunların hepsini aynı anda açarız hocam. Bunlar şimdilik elimizde kalsın. Ana kısmına geldiğimizde burada şunları doldurup bakmamız lazım. Bir tane daha yine Paskalya yumurtası buradan almış oldum. Burada galeri kısmında elimizde olan yetmiş dokuz artık birikir mi birikmez mi bilmiyorum. Sizce yetişir mi birikir mi? Yorumlara yazın hocam. Yetişip birikme olanağı var mı? Yani bir oyuncu daha çekebilir miyiz? Yeni hip hop oyuncuları yüz yedi Son gelmiş, Park gelmiş, Anthony gelmiş, Foden, Lee Kangin, Gallagher, Ayna, Sesko, Camavinga, Gusto, Torres, Olise. Biz sekiz yüze hocam Philipp Lahm almıştık aslında. Philipp Lahm iyi ya, gayet iyi.
İyi iyi iyi.
O konuda ben hani bekle dediler de iyi ki beklememişim yani. Kararımdan memnunum hocam. Saha vuruşları görevimizi de almış olduk. Şuraya geldiğimde burayı da arkadaşlar bitirdim. Şimdi bu kısma geldik. Yarı final falan var. Ana kısmından bu üçünden hangisi mantıklı? Chat ne derse onu yapacağım. beş bin F C point mi yoksa Mascherano mu? Chat buna ne diyorsunuz? Sizce bunun hangisini almalıyım? Yani pardon, beş bin elmas mı, doksan bir üç tane Mascherano mu? Chat ne diyorsa ona bakacağım. Cevher diyen bir, elmas diyen bir, Mascherano diyen bir, elmas diyen var. Mascherano iki. Aslında ben Mascherano'ya çok ihtiyacım var. Şu an her abi Cevher Winder diyor herkes. Mascherano diyor ama benim Mascherano'ya ihtiyacım var ya. Cevher illa kasılır abi ya. Cevher her yerden kazanır da Mascherano bulamam abi.
Ben Mascherano'yu parayla da verip zor alabilirim yani. Mascherano'yu seçtim. Hep yüzde elli yüzde elli idi zaten arkadaşlar. Paskalya hazine avından da buradan bir oyuncu geldi. Lenormand geldi. Tamam. Şöyle geldim. Yıldız bileti kısmında tümünü topla diyorum. Buradan keşke güzel bir şey geliyor olsa ya. Osimhen baba geldi. Daha ne gelsin baba? Şimdi uzatmalar kısmında günlük yapacağımız şeyler. Arda ve Tolga'nın bura en sevdiği kısım. Ama bir türlü winleyemediğimiz kısım. Uzatma kısmındayız babacım. En doğrusunu yaptın abi. Bence de. Ücretsiz seçimde hocam bir tane seçelim bakalım. İyi bir şey gelir mi? Hop seksen dörtlük Rafinha. Onayla dedik abicim. Devam et dedik. Avantajlı seçimden yirmi beş. Bununla yıldız seçimi kırk bin. Bunu oynayalım mı? Ekip ne diyorsunuz?
Bas.
Sağ sol orta.
Aho.
Orta.
Orta.
Sağ. Oğlum niye solu kimse seçmedi anasını satayım. Baba buradan on para her zaman winler. seksen altı ortaya aldı ikisi de. Orta geldiler. Abi para her zaman winler. Biz burada parayı alırsak kaç tane var bizim paramız? Aa o para kısmı gitmiş. Abi o para kısmı gitmiş. Ne diyorsunuz chat? Gitti. O zaman almam. O zaman almam burayı. Oynamam burayı.
Ya oynamayacağım ya. Ya.
Burayı oynamıyorum o zaman. O gittiyse şu an bunun hiçbir anlamı yok. Saçma sapan parçalar verecek. Bunu bırakıyorum o zaman beyler. Ne diyorsunuz?
En mantıklısı abi.
Yani chatten de bakıyorum şöyle on iki gün vardı süresi. Ha, okey. Okey tamam. Bunun bize bir önemi yok. Bıraktık hocam. Uzatmalar kısmı çok sevdiğim bir kısımda. Mağaza kısmına geldik. Önerilenler kısmına geldik abi. Burada üç binlik deste. Overall söyleyin lan.
Ne abi?
yüz iki yüz yedi arası overall.
yüz dört.
yüz altı.
yüz altı.
Arda çok yaratıcısın. Yapma bu kadar.
yüz beş.
Hocam geliyor. Haydi bir yüz yedi be. Haydi bir yüz yedi. Fransa. Stoper. P S V. Aa. Aa. En kötüsü geldi. Bozşatlı denilen eleman geldi. Bu kalp kırar. Buna çok üzüldüm gerçekten. Şu pro desteden çekiyorum Tolga, hazır mısın? İki hakkım var, bundan mı çekeyim lan?
Hazırım. En iyisi hangisi ondan çekek ya.
Şu bak yetmiş altı yüz yedilik versiyon var. doksan dokuz yüz yedi satılabilir var. O da satılamaz. Şurada binlik var. Chat hangisi mantıklı bunların? Burada da yüz yüz yedilik var. Hangisi en mantıklı? Bitireyim lan F C point'imi. yüz dört yüz yedi bir K diyen var. Satılabilir diyen var. Şu sınırı D tarafı mantıklı diyen var. bir K'lık. yüz dört yüz yediden çıkar mı lan güzel bir oyuncu? Çok kişi yüz dört yüz yedi dedi. Ama burada da satılabilir var. Abi beş yüz S C olan şu. doksan dokuz yüz yedi. Buradan satsa oğlum yüz üç bulmak çok zor ya. yüz üç yüz yedi iki tane bas diyorlar. Satılabilir çıkar mı diyorsunuz? Hem yetmiş altı yüz yedi var hem doksan dokuz yüz yedi. Sınırlı deste Pro D. Bir saniye. Şöyle bakayım. Şu. yüz üç yüz yedi. Bir tane bundan bas diyorlar. He, dur. En çok satan kısmını şöyle en iyi etkinlikler. Tamam bundan iki tane açıyorum. Beyler bir mi, birinci mi winler ikinci mi? Bu mu o zaman? Bu mu okey? Okey bundan mıyız chat? Dur chat bir karar versin abi. Ona göre bu mu yani en mantıklısı? Aslında yüz üç yüz yedi bu. Ekip bir mi winler iki mi?
İki.
Bir.
Ben ikiciyim. Haydi. Hocam on üç tane bronz oyuncu. Haydi gönder.
Oy.
İngiltere. Ofansif orta saha. Bu kim am?
O ne lan?
Seul'dan geldi abi ya. Ne alaka anan nikaha ya.
Hangi takım am?
Abi Sergen'le bunun ne alakası var?
Çin Ligi lan.
Babaanneni ya. Kahroldum. Hocam çok kötü attı bak. Lütfen bunu da iyi at. Lütfen bunu da iyi at. Ya aha dost. Kahroluyorum be. Winleyemedik. İkisi de çöp. Allah kahretmesin. Böyle hayatı Allah kahretmesin. Vasat vasat ne? Vasatın üstü bile değil dayı. Vasatın üstü bile değil. Burada Beckham'da benim ödüllerim var arkadaşlar. Burada bu Beckham'ı bitirdim sonuna kadar. En baba yüz dört Beckham veriyormuş da en azından burada Mascherano'ları almış olalım. Bölüm bir kısmına geldik hocam. Burada ödülleri bitirdim mi? Evet. Burada ödülleri bitirdim. Burada bu Gerrard'dan en baba nerede işe yarar bunlar bilmiyorum. Bunların mesela bu epiklerin özel olarak kullanmamız gereken bir şey var mı? Satsamaz çok kötü oyuncular çıkardım. Vallahi çok kötü oyuncular. Ben olsam satsabilir atabilirdim aslında oraya da. Bilmiyorum, çok ısrar edildi. Buradan da hocam yine Mascherano'muzu çekelim abi. Bölüm üç kısmına geldik. Buradan da Mascherano'muzu çekelim. Bir sürü Mascherano'm oldu. Bunlar da oyuncularımı güçlendirmem için. Baya şey hocam kırmızılar kalmış bunda. Okey. Koleksiyon kısmında da yine şurada yüz dört Beckham var. Bunlar bunu al. Kabus modu açılıyor. Daha iyi şeyler veriyor. Allah Allah. Hocam doksan beş yüz bir. Burada da iki bin cevher var. Bunu alalım. Üçüncü bölümde antrenman haklarının puanı var. Bunlar da lazım. Ama ben de bundan çok var diye biliyorum. Bakayım lan, dandik biri çıktı. doksan sekiz yüz üç. İyi bir şey çıkar mı? Oh be. Tots be.
Üç.
Sağ bek geliyor. Vay lan. Frimpong mu geliyor?
Oy.
Frimpong.
yüz bir be. Gelişi güzeldi ama.
Oy.
İyi geldi. En azından bir tık heyecan verdi.
Aho.
Tamam, bunu biliyoruz. Tamam. Beckham da tamam. Burada hocam Hey You ödülümüz de var. Bunu hepsini tamamladım, koydum hocam. Bakalım. Bunlardan da kırmızıya geç uçak Frimpong. Oğlum lam aldık oraya yüz yedi ya. Hocam takaslar kısmından maçlarımızı da alalım. Hızlı ekle şöyle. Hocam buna şunlardan en azından bir iki tane satılamaz vereyim de. Bunlar aslında takasa gider mi? Şu Sörloth'u gönderdim. Tamam, doksan dokuz. Bir de şunu gönderdim. Şuraya geldim. Kaç oldu? dört yüz kırk dört. Bir tane hocam burada seksen dokuz verdim. dört yüz kırk dokuz mu? Allah kahretmesin. Tamam, dört yüz elli. Abi pazardan al doksan beş tane. Kanka bunlar da işime yaramaz ki benim bir yerde. Yarar mı? doksan mı alalım? Peki. Hocam pazar.
Dur. Öner, yenile. Hocam arama kısmı doksan doksan. Arıyorum hocam. yirmi dört milyon, on yedi milyon. Bundan ucuzunu verirsen bana inşallah ucuzunu alacağım. Değer. Hocam iki milyon şundan kalmamış ellerinde lan. on beş milyon, beş milyon. Şundan alayım o zaman. Hierro alayım lan. Kaç tane? üç tane var. Daha ucuzu yok. doksan birlik, doksan ikilikler daha ucuz diyorlardı. Hocam doksan iki, doksan iki. İşte ucuz çıkmıyor ki bir tane ucuz. Hocam Butra kaç tane var? beş alayım ya. dört tane şundan alayım. Bir tane daha Butra alayım. Tamam ya. Yeter, beş tane Butra alıyorum abi. Ver abi. Aa, bir tane mi aldım bundan? Butra baba neredesin? Aa, bir tane almışım. Özür dilerim. Öner kısmı arama. Gene abi doksan iki doksan iki aradık. Aa, Di Lorenzo da var. Hocam dokuz milyon bu. Bu beş milyonmuş. dört milyonluk yok mu lan? Aa, Jairzinho da var. üç tane hocam. Dur şundan iki tane alayım. iki tane bundan aldım. dört oldu. altı tane daha alacağım. beş tane de bundan alayım. Bir tane de şundan. Tamam. Jairzinho'ları aldım abi, birleştirdim. Bunları aldıktan sonra bunları hepsini ben takasa geri veririm abi. Tamam. Tüm oyuncuları abi topladık. sekiz. Var mı başka? Şunları da ver abi. Oğlum bunu, bu bitmiş mi? Gelmemiş mi? Emirlerim satın alındı. Hocam bunu mecbur şunu alacağız. Satın aldık abi bunu da. Bunu da aldık abi. dört milyon. Tamam. Geri geldik. Takaslar kısmına geldik. Mascherano. Hocam hepsini uzaklaştırıyoruz. Öğe ekle. Şöyle geldik. doksan ikilikleri mecbur. <clears throat> Aslında hem de doksan ikilik de varmış ha. Şu Beckenbauer'ları ver abi. Tamam. Gönder. Tamam öyle. Onlar da öbür günde kullanayım. Abi beş tane yeterdi. Bir tane daha yapacağız. Bir tane. Bir tane daha yapacağız. Ya yarın da yaparım. Bunun için aslında bu yedi günlükmüş. Neyse. Kullanırım kullanırım. Geri bunlar zaten satılabilir. Kullanmazsam kullanmam dayı. Tamam bunu da aldım. Sınır takas. Bir tane doksan dokuzluk oyuncu veriyorum. Versene lan böyle. Güldürsene beni be. Oo, sen kimsin? Allah kahretmesin. üç tane verdi. Raskin, Bichabu, O M Bu verdi. Peki. Bu doksan sekiz gen oyuncu, doksan gen oyuncu. Hızlı ekle dersem köyüne döneceksin.
Sana nah gelir baklava. Sana baklava nah baklava sana.
Sakın. Onları unutacaksın. üç tane bundan verdik. Bunlar Ramirez, Peki, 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 Jairzinho'lar buraya verdik. Haydi. İyi bir şey gönder. Haydi iyi bir şey gönder. Lütfen şu takaslarımı kullandırtır. Benim, bana beni bir mutlu et ya. yüz altı yüz yedi. Abi çok garip oyuncular geliyor ya. Bana diyorlar ki takası kullan. Ben hiç kullanasım gelmiyor böyle oyuncular geldikten sonra ya. Vallahi hiç takas kullanasım gelmiyor. Hayat mahvediyorlar lan. Öyle böyle değil.
Ya sadece maç kalmadı hem de hiçbir şey. Kalmadı. Hocam o kadar yani şöyle bir durum var. Yani büyük ihtimalle bu etkinliklerde artık sonuna ulaştım. Sonuna kadar ulaştığım için de artık takaslarda ben de iş yapmamaya başladı. O yüzden de mecburen artık yeni etkinlikleri bekleyeceğiz. Ya para yatıracağız ya etkinlik kendimiz etkinlikler oynayacağız. Çünkü bir süreden sonra iyiye gidemiyorum. Bir sürü de oyuncum var. Bu oyuncuları nerede takaslamalıyım? Ne yapmalıyım? Yorumlara yazın. Bu oyuncuları burada biraz harcamış olalım hocam. Onun dışında e, Guil Ginola'yı değiştir dediğinizi duydum hocam. Ama önce değişmeyecek oyunculardan Alphonso Davies'e ben bir güçlendirme basmak istiyorum. Bundan sonraki videoda hepsini genel olarak şey yaparız. Güçlendiririz. Tamam. Seviye beş olsun. Antrenman yapalım abi. Bunu şey yapalım. Derecesini de yükseltelim bunu. Böyle geldik. Dediğim gibi arkadaşlar burada şey yapmamız lazım. Artık oyuncularımıza ikişer üçer tane verip güçlü bir hale gelip e, şeye genimizi de yükseltmemiz lazım. Takımımızı da. Bunu kullanmayacağım. Bu kalsın, dörtlü olunca kullanacağım. Şimdilik yüz dokuz geniz. Sizden istediğim o takas oyuncularını nerede kullanmalıyım ve güçlendirmede hangi oyuncuları ön plana çıkarmalıyım? Hepsini ikişer üçer verip gene yükseltip yüz on bir gene falan çıkmayı planlıyorum. Bir sonraki videoda güçlendirme yaparız. Şu an pazara girme Tots gelir dediniz, sizlere bekliyorum.
Biz buradayız ve sizi bekliyoruz.
Bugün hocam elimizden geleni yaptık ama maalesef ki Mascherano dışında çok fazla kasım yapamadık. Yapacak bir şey yok. Yeni etkinliğinde bize çok fazla verdiği, bu hip hop'ın da verdiği çok da güzel bir şey yok. Mecburen bunları artık tamamlayıp yapmamız lazım. En baba yüz beşlik Elanga veriyor. Bari şuraları belki toparlar, güçlendiririz. Elimden geldiğince oynuyorum. Tavsiyelerinizi vermeyi de unutmayın hocam. Videoyu ben size like abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.